Dünyanın en yetenekli futbolcusu hakkında yapılan tartışmalar halen durmaksızın devam etmekte. Messi mi yoksa Cristiano Ronaldo mu? Her gün milyonlarca insan tarafından sorulan sorunun cevabı tam olarak verilememekte. Ancak birçoklarına göre dünyanın en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo. Peki siz yetenekleri babasını aratmayan Ronaldo Junior'ın müthiş futbol yeteneklerinden haberdar mısınız? İleride babası kadar iyi bir futbolcu olur mu bilinmez ama küçük Ronaldo kendi yaş gruplarının en iyi futbolcusu olarak görünmekte. Hazırsanız bu mucizevi çocuğun yeteneklerine göz atalım. Juventus'un dokuz yaş altı futbol takımında ter döken Ronaldo Junior şimdiden yetenekleriyle göz kamaştırmakta. İtalya dokuz yaş altı futbol takımları arasında oynanan bu maçta küçük Ronaldo'nun çalım yeteneklerini görmeniz mümkün. Sağ kanattan iki rakibini ekarte eden Ronaldo Junior kaleciyi de geçerek topu filelere bırakmaktadır. Oğlunu izleyen Ronaldo ise kesin bu anları görünce çok gururlanıyordur. Sıradaki görüntülerimiz de Juventus Küçükler takımının antrenmanında kaydedilmiş. Küçük Ronaldo bu görüntülerde çalım yeteneğinin yanı sıra pas becerisini de konuşturmakta. Sağ ayağını daha bu yaşta çok iyi kullanan bu yetenek yaptığı bitirişlerle de göz doldurmaktadır. Bu maçta ise ceza sahası yayından kaleyi net bir şekilde gören küçük Ronaldo müthiş plasesiyle filelerin resmen tozunu alıyor. Yeteneğiyle şimdiden göz dolduran bu küçük çocuk birçok profesyonel futbolcuyu arkasında bırakabilir. Ufak Ronaldo'nun yetenekleri sadece yeşil sahalarla sınırlı değil. Bu görüntüde evlerinin bahçesinde badminton oynayan Cristianinho kesinlikle babası kadar yetenekli bir futbolcu olacak. Sıradaki görüntülerde Cristianinho'nun minyatür kaleye attığı rövaşata golünü görmekteyiz. Sanki babasının büyük maçlarda attığı rövaşata gollerini taklit ediyor gibi. Portekiz milli takım kampı sırasında çekilen görüntülerde Cristiano Ronaldo bir gazeteciyle röportaj yapmakta. Tam bu sırada uzaklardan kaleye müthiş bir şut gönderen Junior hem babasını hem de gazeteciyi etkilemiş gibi görünmekte. Küçükler maçından ekrana gelen bu görüntülerde küçük Ronaldo'nun takımı bir frikik kazanmakta. Ve topun başına tabii ki de günümüzün en iyi frikikçilerinden olan Ronaldo'nun oğlu geçmiş. Yaptığı güzel vuruşla topu filelere gönderen Junior, babası gibi bir usta olduğunu herkese göstermiştir. Rakiplerini birer birer geride bırakıp golünü atan yetenekli Cristianinho yine karşınızda. Yaptığı çalımlarla rakip takım defansını tek başına geçen bu çocuk şimdiden bir yıldız olmaya aday.
Akıl almaz çalımlarıyla Ronaldo Junior tıpkı babası gibi rakip defanslara korkulu anlar yaşatmaktadır. Farklı açılardan gördüğümüz gibi bu gol takımına çok kritik bir galibiyet getiriyor. Babası gibi o da büyük kupaları kaldırmaya hazır görünmekte. Peki sizce yakın zamanda Messi mi Ronaldo tartışmalarına yeni bir Ronaldo katılabilecek mi? Sizce ufak Ronaldo babasını geride bırakabilecek mi?